Buraya kadar geldi su.
Buzdolabı devrilmişti.
Bunlar falan devrilmiş, şey olmuştu. Birkaç elektroniği çıkarttık ama işte koltuklar falan bunlar kaldı burada.
Bütün her yer, şuralar falan hala bak çamur içerisinde her yer.
Bunları da vereceğiz. Evet.
Ellemiyor erkek daha oraları. Dolap içleri.
Dün işte Baski itfaiye geldi, onlar çektiler, şey yaptılar.
Dolap içlerini falan ellemedik.
Onlar çekince biz girebildik. Şimdi işte sabahtan indik. Temizliğe başladık buraya.
Temizliğe başlamayın diyor şey.
Ne? Temizlemedim ben mesela. Sadece ayak basan yerleri temizledim. Böyle çamur bağlamışlar ya. Dışarıda olan çamur işte buraya da girmiş bir şekilde.
Hiç konuşma sen de
Abi ikisini aldım. Gel ön taraftayım.
Ben çok kötüyüm vallahi, yapacak bir şey yok. Oğlum yapıyor sağ olsun işte. Ha, vallahi billahi. Nasıl yapacağız evler, çiçekler falan gitti zaten elden de. Artık
Ne duvar kaldı, duvarları çek.
Abla anlatır mısın bir? Anlatır mısın bir aç. Bu, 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 burayla ilgili bir şey anlatır mısınız?
Nasıl anlatayım? kırk beş senedir buradayız ama şu ana kadar böyle bir olay ilk defa yaşıyoruz. Bütün duvarlarımız, her şeyimiz, depomuz dolu ağzına kadar her şey, biz çiftçi vatandaşız. Her şeyimiz sular altında kaldı. Mahvolduk. İçeriden dışarıya çıkamadık bir gün. Sular alınmadı, çekilmedi. Böyle yani anlatılacak gibi falan değil. Şu tarafı da çekin, orası bir felaket. Yan taraf bir felaket. Evet. Giremiyoruz. Hayır, hayır, sabah itfaiye geldi. Da o biraz şey yaptı.
E tamam, benim fişi oraya takalım ya.
Değil mi?
Çektim.
Çekti abla, gitti.
Ya içerilere giremiyor, çıkamıyor dışarılara ya. Öbür taraf dolu. Siz göremiyorsunuz, öbür taraf dolu.
Bak bizim girişimiz bu yana, girebiliyorsanız burada.
Ben perişanım ya. Kaçıncı arıyorum ben sabah?
Ya lanet olsun, itfaiyesine bassın, belediyesine bassın, Allah kahretsin hepsini.
Kaçıncı arıyorum sabahtan beri?
Hepsini ağzını bozmak istemiyorum. Konuşuyor da konuşamam şimdi.
Sabahtan beri onuncu aradım.
yirmi defa da arasan hiçbir şey olmaz. Biz bakmıyoruz, biz ilgilenmiyoruz.
Kimse gelmedi değil mi?
Sağ ol.
Gelip gelip çekiyorlar gidiyorlar.
Görüyor musun? Yavrum.
Görüyorum hocam.
Bak bu duvarlar yıkıldı böyle.
Bak insanlar evde ekmeksiz, susuz.
Ya aman istemiyorum.
seksen yaşında kadın var yukarıda.
İstemiyorum. Lanet olsun. Suyla ekmeğimi istemiyorum.
Niye getir?
Bir metre yükselmiş burası beraber. Basamaklar şimdi taşınma indirdim.
Kız mücellalar suyun içinde.
Yıkıyorum, temizliyorum abi.
Burası suyun içinde.
Böyle saçma şey olur mu ya? Bu ne ya? Şuraya bak Allah aşkına ya. Ya nasıl hiç ümit çıkmayacak mı arkadaşım? İhtiyacım yok mu? Gelip de arkadaş, vatandaş, anons bir işe ihtiyacım var mı diyen yok ki bana.
Abi senin bahçen var ya mahvolmuş.
Abi ne olacak? İlgilenen yok. Geliyoruz ev sırayla geleceğiz. Oraya bıraktık bitince. Nereye geleceksin bana arkadaşım? Ben öldükten sonra ne yapacaksın bana gel? Arkadaş arkadaş mı diyeceksin bana? Ekmek mi getirin diyeceksin?